Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin bugünkü Beykoz çekiminden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Bugün çekimler Beykoz'da devam etmiş. Çekimlerden gelen yeni kamera arkası görüntüler geldi. Sizler için Beykoz çekimlerinden gelen kamera arkası yeni görüntüleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. altmış altıncı bölüm çekimleri heyecan dolu çekimlerle devam ediyor. Birbirinden yeni oyuncularımızın paylaşımlarıyla birlikte, e, yeni kamera arkası görüntüleri de sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de bugünden gelen yepyeni set görüntülerini anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.